Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. dYdX borsasının sponsorluğunda çektiğimiz bu gündem değerlendirmelerinin bir yenisinde tekrar beraberiz. Değerli arkadaşlar, haftalık kapanışı artık saatler kaldı. Bu videoda altcoin piyasasını detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmanız halinde içeriklerden ilk siz haberdar olacaksınız. Aynı zamanda açıklamalar kısmında referanslı linkimle dYdX borsasına üye olabilirsiniz. Bunun da hatırlatmasını yapmak istiyorum. Twitter'da beni iberkioktay adresinden takip etmeyi unutmayınız. Değerli arkadaşlar, Bitcoin'de artık majör destek bölgesinde uzun bir süredir hareket ediyoruz. Bildiğiniz gibi burada 10 gün içinde bir kırılım gelecektir. 2 Kasım, 3 Kasım'dan önce büyük bir kırılım gelecektir. Şu anda açıkçası 21.000, 22.000 dolar ve 18.000 dolar arasında sıkıştık kaldık. Zaten birkaç saat önce paylaştığım, bir saat önce paylaştığım videoda da Bitcoin ve özellikle önemli endeksleri incelemiştik. İsterseniz direkt altcoin'lere geçiş yapalım. XRP ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Birçok altcoin'i olabildiğince değerlendirelim hızlı bir şekilde. XRP'nin çift diple birlikte sarı bölgeden hızlı bir şekilde majör direnç bölgesine geldiğini gördük. İki kere bu bölge test edildi. Bildiğiniz gibi XRP'yi de bir süredir inceliyoruz. Buradaki diagonalimiz defalarca kez test edilmişti. Şu anda tekrar test edildi ve 58-60 cent bölgesinin altındayız. Majör direnç bölgesinin altındayız. Bu bölgenin üstüne çıkabilirse bir şeylerin değişme ihtimali mevcut. Bu bölgenin üstünde 92-93 cent kritik bölge olarak göze çarpıyor. Ben yine de 85 senti de sizlere bu videoda önemli bir bölge olarak söyleyeyim. 85 ve 93 cent majör direnç bölgemizin üstünde ilk duraklar olabilir. Bunun altını çizmek istiyorum. 30 cent de önemli bir destek bölgemiz. Şu anda kanıtlaması gerekenler var. Açıkçası pozitife bir evriliş şu anda söz konusu olsa dahi direncin dibinde direnç geçilmemişken çok ciddi bir açıkçası risk şimdilik almaya gerek yok diye düşünüyorum. Özellikle destek bölgesinde XRP giriş yaptıysanız hatta direnç bölgesinde de satılabilirdi. Çünkü o bölgeden en azından bir %30, %25 geri çekilmişti. Solana ile devam edelim. Solda arkadaşlar majör destek bölgemiz 25-26 dolar bölgesi. Bu bölgeye tekrar geldi.
Ve açıkçası destek altında stop olunabilecek şekilde belki de uzun vadeli ilk alım yeri olabilir. Açıkçası uzun bir süredir şöyle söyleyelim, yani 2021 Kasım'dan beri bir düşüş evresinde ve şu anda gördüğü en düşük seviyeye çok yakın. Yani 2022 Haziran'ın ortasında gördüğü seviye ile neredeyse aynı bölgede, majör destek bölgesinde. Biz burayı en son 2021'in Mayıs ayında ve öncesinde görmüştük. Bu bölgede de konsolide olmuştu. Şu anda tekrar destek bölgesinde 25-26 dolar bölgesi önemli bir destek bölgemiz. Majör destek bölgemiz. Altını çizmek isterim. Direnç bölgesi de 49-50 dolar. Özellikle bu bölgenin altında biraz daha problemli gözükecektir. Piyasa yükselişe geçerse değerli arkadaşlar, ben Sol'un hızlı bir şekilde direnç bölgesine gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Bunu belirtmek isterim. Lacivert bölgenin, mavi bölgenin altında kanamanın devam edeceğini bilmeniz gerekir. Pozitif herhangi bir emare yok. Ciddi bir düşüş ve şu anda hala toparlanmaya çalışan bir ürün. Değerli arkadaşlar, DOT'la devam edelim. DOT'un direnç bölgemizden 10 dolar bölgesinden red yedikten sonra kırmızı bölgemiz direnç bölgemizde, bu bölgeden red yedikten sonra beyaz bölgemiz destek bölgemiz, Haziran'da özellikle ilk bu 6.65 bölgesini test ediyoruz. Sonrasında Temmuz'da 5.87'yi test ediyorduk ve şu anda tekrar bu bölgedeyiz. 2 haftadır bu bölge test ediliyor. Hatta biraz böyle tehdit altında olduğunu söyleyebilirim bu bölgenin. İkinci beyaz çizgimiz, yani ikinci beyaz destek bölgemiz 5.80-5.90 bölgesi kırılırsa sanki artık yavaş yavaş bu bölgeye yaklaşabilir gibi görüyorum. Yine de şu yorumu yapalım. 6.65'in üstüne çıkarsa umut vaat eder. Boğa sezonunu konuşmak için 10 ve 12 dolar bölgesinin üstüne yerleşmesi şart. Özellikle 10 doların üstünde haftalık kapanışlar yapmadan DOT için yeni bir boğa sezonu veya yeni bir zirve konuşmak çok anlamsız. Aynı şekilde DOT'la ilgili de ciddi bir düşüş var. Henüz pozitif bir emare yok arkadaşlar. Henüz bir yükseliş dahi yok altcoin'lerde. Ama destek bölgelerinden almak mantıksız değil. Yine de destek bölgelerinin, majör destek bölgelerinin altına sarkmalar veya haftalık kapanışlar yaşanırsa kanamanın devam edeceğini bilmeniz gerekiyor. Tabii ki uzun bir süredir altcoin'lere mesafeliyiz. DOT'da baktığımız zaman 55-54 dolarlardan şu anda 5 dolar, yani 10'a bölünmüş vaziyette. Ucuz olsa da altcoin'ler yine de temkinli olmakta fayda var tabii ki.
pozisyon alınabilir. Uzun vadeli yatırımlar güvenildiğimiz ürünlere yapabiliriz. Matic'le devam edelim. Değerli arkadaşlar, Matic de burada. Majör destek bölgemiz lacivertten hızlı bir yükseliş. Şu anda açıkçası şöyle bir baktığımda beyaz diagonalin kırıldığını görüyorum. Bizim için kritik kısa vadedeki direnç bölgeleri 88 cent ve özellikle 1 dolar olacaktır. Şu yorumu da yapayım. Sarı bölgenin üstünde konsolide olması gerekir ki majör direnç bölgemizin üstünde konsolide, yani yatay bir sürece başlamalıdır ki biz yeni bir zirveyi konuşabilelim. Şu anda majör destek bölgesinden açıkçası alanlar için bakın bu bölge destek 62 cent ama bu bölge dirençli bizim için. Bu bölge geçildikten sonra özellikle bu bölgede alanlar ciddi bir karlılık oranında, yani kademe kademe baktıysanız şu anda ciddi kardasınız. 88 ve 88 cent ve 1 dolar kısa vadede direnç gibi gözükmekte. 1.30'un üstüne yerleşirsek daha pozitif konuşuruz. Yani orta vadede piyasada bir çöküş olursa tekrar majör destek bölgesine gelirse 30-40 cent aralığına gelirse alım fırsatı olarak görülebilir. Burada bir çift dip görünümü mevcut olacaktır. Dilerseniz arkadaşlar son olarak bir FTT'ye bakalım. Bir süredir bakmıyoruz. FTT majör destek bölgesinde olan ürünlerden biri. Bakın kanal kırıldıktan sonra uzun bir süre burada bir kanal çalışması aşağı patlıyor. Majör destek bölgesine geliyor. Özellikle Haziran, Temmuz aylarında bu bölgeler test ediliyor. Bu bölge defalarca kez test ediliyor ve sonra direnç bölgesine bu bölgeye hızlı bir şekilde hareket tekrar geliyor. Gerisin geri majör destek bölgesinde, sarı majör destek bölgemizde bir süredir hareket ediyor. Bu bölgenin artık içine girdi. Şöyle bir yorum yapalım. Yani 21 dolar bölgesinin altı biraz boş gibi gözüküyor. 11-12 dolara kadar boşluk olarak gözüküyor. Bitcoin'in 18.000 dolar aşağı kırdığı senaryoda FTT'de sanırım yavaş yavaş turkuaz bölgeye göz kırpabilir. Kanal kırıldıktan sonra güçsüzlük sürüyor. 32 dolar geçilmeden çok güçlü bir yapının şu an için konuşulması bence mantıksız görünüyor. Ve destek bölgesinde olduğumuz, majör destek bölgesinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Genel olarak altcoin'lerin arkadaşlar gördüğünüz gibi Twitter'da da biz uzun bir süredir incelediğim gibi beraber hareket ettiğini, benzer yapılarda, benzer fraktallarda olduğunu görüyoruz. Burada bizim için kritik olan Bitcoin ve Ether'in güvenli bölgeye ve bu bölgelerin üstüne yerleşmesi, ardından altcoin'lere sıra gelecektir. Ama ben büyük bir boğa sezonunun özellikle 2023'ten önce tabii ki olmasını beklemiyorum arkadaşlar.
Yapıların oluşması gerekiyor. Altcoin'ler henüz daha çöküş sürecini tamamlamış değiller. Burada yavaş yavaş yapıları inceleyeceğiz. Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorum yapıp beğenmeniz kanala destek olmanız anlamına gelecektir. Herkese şimdiden mutlu bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlar. Hoşça kalın.